Arkadaşlar merhaba. Bu ebac 3850 nem alma cihazı. Evimizde küf kokusu, rutubet olduğu için bir de evimiz kuzey cepheye bakıyor. Ve bahçe katında oturuyoruz. Hani bahçe katında oturan arkadaşlar bilirler. Ve kuzey cepheye bakan evlerde oturan insanlar az çok bilirler bu tarz sıkıntıları. Hani evimizi açıkçası böyle satıp gitme derecesine kadar gelmiştik. Biraz araştırma yaptım nem alma cihazları hakkında. Ve sonunda uzun araştırmalar sonucu bu ebac marka nem alma cihazını buldum. Yaklaşık bir senedir kullanıyorum. Gerçekten çok faydasını gördük. Gerek evin içerisindeki bu ortamdaki havayı tamamen değiştirdi. Böyle daha temiz bir hava var. İçeride küf kokusundan eser kalmadı. Küften ve rutubetten eser kalmadı. Bu cihaz ortamda bulunan nem dengesini düzenliyor. Ve açıkçası fazla nemi suya çevirerek, şurada size göstereyim. Şöyle bir tankı var. Görmüş olduğunuz gibi 2,5 litrelik bir tankı var. Bu tank toplanan suyu muhafaza ediyor ve dolduğu zaman şurada görmüş olduğunuz ışık kırmızı yanıyor ve suyu boşaltıyoruz. Özellikle bahçe katında oturan arkadaşlara, gerçekten nem ve küf problemi yaşayan, rutubet problemi yaşayanlara fazlasıyla tavsiye ediyorum. Cihazın iki farklı kademesi var. Yani bu açma tuşuna bastığımız zaman cihaz şu an çalışmaya başladı. Oldukça sessiz. Sesini dinleyebilirsiniz. Evet. Boyutlarına bakacak olursak oldukça küçük, hafif, fazla yer kaplamıyor. Dediğim gibi 2,5 litrelik bir su tankı var. Bu tank sayesinde ortamdaki fazla nemi alarak suya dönüştürüp evin içerisindeki nem dengesini sağlıyor ve fazla nemi dengelediği için ortamda herhangi bir küf kokusu, fazla nem ve rutubetten eser kalmıyor. Özellikle bahçe katında oturan arkadaşlara ve kuzey cepheye bakan evlerde bu sorun çok olduğu için tavsiye ederim. Bu cihaz aşağı yukarı 450 metrekareye kadar büyüklükte olan evler için ideal kullanılabilir. Cihazın iki farklı modu var. Şu an birinci kademede çalışıyor. Eğer evinize misafir gelir ve ortamdaki nem artacak durumda olursa, yani daha arttığını hissettiğinizde kademeyi arttırabilirsiniz. Burada İkinci kademeye alarak daha hızlı çalışmasını ve nemi daha hızlı çekmesini sağlayabilirsiniz. Dilerseniz cihazı şöyle güzel bir özelliği daha var. Kış aylarında dışarıda çamaşır kurutma durumu olmadığı için evde çamaşır kurutma yaptığımızdan dolayı, yani çamaşırlarımızı evde kuruttuğumuzdan dolayı cihazın yanına çamaşır askılığınızı koyup çamaşırlarınızı asabilir ve çamaşır modunu devreye alabilirsiniz. Çamaşır modunu devreye aldığınız zaman gördüğünüz gibi ikinci kademede çalışır ve çamaşır, yani bir çamaşır işareti, kıyafet işareti çıkar. Bu çamaşır kurutma özelliğidir. Burada komut vererek 2 saat, 4 saat veya 8 saat bu şekilde bu modda çalışmasını sağlayarak çamaşırlarınızı hızlı bir şekilde kurutmasını sağlayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi biz bunu normal moda alalım. Şu an normal nem alma özelliği modunda çalışmaya devam ediyor. Bir de hava temizleme özelliği var. Şurada gördüğünüz sağ alt taraftaki küçük tuşa basarak cihazın nem alma özelliğini devre dışı bırakıp ortamdaki havayı temizleyebilecek konuma getirerek sadece havayı temizlemesini sağlayabilirsiniz. Bilginize. Dediğim gibi cihazın gerçekten ebatları oldukça küçük. Yapmanız gereken tek şey satın alma işlemi gerçekleştirdikten sonra sadece fişe takmak. Zaten nem dengesini kendisi ayarladığı için fazla nemi aldıktan sonra cihaz otomatik olarak duruyor. Arka tarafında şöyle bir filtresi var. Bu filtreyi maksimum 2 haftada bir çıkararak temizlemeniz gerekiyor. Yapmanız gereken çok basit. Kısaca göstereyim. Cihazı durdurdum. Filtreyi şu şekilde elinize çıkarıyorsunuz. Gördüğünüz gibi filtreyi kesinlikle yıkamıyorsunuz. Süpürgeyle üzerindeki tozları almanız yeterli. Tekrar yerine takalım. Ola ki daireyi uzun süre ya da evinizi uzun süre boş yani evinizi uzun süre boş bırakacak şekilde tatile veya bir yerlere gitme durumu söz konusu olursa şöyle arkasında küçük bir tıpa var. Bunu satın alırken size aşağı yukarı 5 ila 10 metre arasında bir hortum veriyorlar. Tahliye hortumu. Bu tahliye hortumu, bu tıpayı çıkarıp oraya takıyorsunuz. Ve en yakın tahliye edebileceğiniz bir yere takıyorsunuz. Ve atıyorum 2 hafta veya 3 hafta evde yoksunuz. Bu süre zarfında cihaz ortamdaki nemi almaya, çalışmaya devam eder ve suyu doğrudan tahliye olarak taktığınız hortum aracılığıyla yani en yakın yere boşaltmaya devam eder. Mesela lavaboya doğru tahliye hortumunu uzatırsınız ve suyu oraya doğru gönderir. Deposunda biriktirmez. Çünkü depoda biriktirdiği zaman duracağından dolayı 2 hafta yoksanız eviniz maksimum bir gün sonra cihazdan mahrum kalacak. Böylelikle bunun da önüne geçmiş olursunuz.
Bu cihazın üretim yeri İngiltere. İngiltere'de özellikle bu nem konusunda aşırı nemli ve ılıman bir ülke olduğu için bu tarz problemler evlerde çok sık yaşanıyor. Bu yüzden bu cihaz nem alma konusunda gerçekten dünya liderleri arasında, yani gerçekten iyi bir marka, işini iyi yapan bir cihaz. Boyut olarak dediğim gibi küçük. Eğer evinizde nem, rutubet ve küf kokusu ve benzeri şikayetler varsa gönül rahatlığıyla alabilir, kullanabilirsiniz. Bilginize umarım faydalı olmuştur.